Ben varım. Bugün Titan T V'ye süsleyeceğim sözünü vermiştim en son size. Hatırlıyorsanız.
Vallahi mi lan?
Vermiştim. Evet arkadaşlar, burada ayarlayacağım.
Senin bu videolarını izlerim ya.
Evet arkadaşlar, bu whopper'lar sileceğim. Ve ise bunların arasına böyle. Ne alaka? Hayır hayır hayır. Ya hayır. Böyle şeyler ekleyeceğim. Bu whopper'lar. Bu whopper'ları yapmayacağım yani. Bunlar whopper değil artık. Aynı renk mi? Ben de bilmiyorum. Ben de renk göreyim yani aga. Videoda
Sen Türk bayrağını yapmışsın başına.
evet, o Türk var. Türk için. Evet arkadaşlar, şu
Şunu beğendim bak. Şunu çok güzel olmuş.
arkadaşlar Titan T V Man diyor ki like atıp abone olun. Bir de kalp atın yorumlardan. Açıklayayım. Yemek yapıyorlar, o yüzden tencere sesi çıkıyor. Çok şey olmayacak.
Ama tencere ses yaparken birazcık çok ses çıkıyor değil mi?
Evet.
Bir de şey çırpı şeyiyle kek yaparken o kadar ses çıkıyor ki. İnsanın kulaklarının tıkayısı geliyor. Sonra ben Netflix'ten Gizemli Ada'yı bir daha izleyeceğim.
Gizemli ne?
Ada. Yani Gizemli Ada ama onda bak Gizemli Ada Mençuna diyorlar.
Gizemli oldu. Mençuna.
İzleyelim mi senle sonra?
Mençuna'dan bende Netflix yok.
Hayır benden benden.
Var da. Hayır, bende Netflix var ama ya şifresini açmadı. Şifresini annem biliyor.
Bak şu Gizemli Ada'yla bu çok güzel.
Ne?
Gerçek Hazine.
Ya çok hazineyi ben izledim.
Ben de izledim dün akşam. Gizemli Ada'yı sonra açarız. Aha bücür. Bücür senin ben.
Arkadaşlar bugün Titan T V'ye çok upgrade diyeceğim. Okay.
Bu bücür polislerden kaçıyor hep. Normalde kaçmayacaktı.
Arkadaşlar.
Ben bunu da istemiyorum. Sokakta yaşamayacağım. Ben şey değil, şeyleri istiyorum ben. Neydi ismi? O.
Uy, bayağı bir yakıştı bu arada.
Kapat, ka, kapat Melek. Melek hayır. Kapat. Bunda.
Ay, kapat. Ha, tamam. Hadi koş sen içeri. Koş. Aç. Aç şunu. Aç kız. Vazgeçtim. Bana ne?
Hayır hayır kapa. Derin. Melek kapat.
Oha bana bak.
Melek kapat.
Bana bak bana.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anlık devam ediyoruz. Bu videoda Titan T V'mi çok upgrade dedim. Dediğim aman bu oldu. Bunu kaydedeceğim şimdi arkadaşlar. Kaydede bastım. Öf. Öf. Şuna bak, Türk bayrağına bakın. Arkadaşlar en son yaptığım Titan T V'm böyleydi.
Bu çok korkunç.
Ve bu ilk yap. Arkadaşlar bu ilk gösterdiğim Titan T V'm. Ben bunu ayarladım kanalıma. Sonra bunu ayarladım.
Sonra buna.
Bunu ayarlayacağım. Hemen gelin işlemimize girelim. İlk önce işiniz YouTube'a girmek. Kanalım böyle. Bakın. Tabii ki de ben ben çok sinirli bir adamım. Beni sinirlendirmeyin. Hayır, ben gizliden çıkmak istiyorum. Evet arkadaşlar. Hadi gelin YouTube'a gelelim. Size kanalımın yeni fotoğrafını göstereyim. Evet.
Adamın yüzlük gitti.
Size girmek istemiyorum ben. Evet arkadaşlar.
Selamünaleyküm çocuklar.
Kanalımın yeni fotoğrafını takıyorum Hafsacığım.
Ay bir şey diyeyim mi?
Ay tüh.
Biz size şeker almayı unuttuk.
Ya biz aldık kendimize ama size almayı unuttuk.
Bana ne?
Bir şey diyeyim mi? Bir geri de dönemeyiz ama.
Bana ne? Bana ne abi?
İstemiyor musunuz?
Bana ne?
Al tut ye.
Al tut ye, bir şey olmaz. Sen e, Ozan'a ver.
Yok ben yemeyeceğim.
Ya bir şey olmaz, alın şunları, veriyoruz.
Bana bakın. Hadi ya alın ya.
Lütfen.
Biz yemeyeceğiz de kim yiyecek?
İstemiyorum.
Ta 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 ta.
Tamam.
Biz size de aldık.
<laughs> Aldık, tut şunu.
Alan ben bunu, al sen bunu.
Sen de bana.
Yemeyeceğim ben.
Aa, oha gözüm.
Ya oğlum hepiniz aldık ya, yiyin şunlardan.
Gerçekten aldık bak. Hepimize var mı?
Evet. Yemeyeceksen ben yiyebilirim senin hakkın. Şaka şaka, tut ye şunu.
Bu videosunu çekiyor, bunu yapıyor iki saattir.
Çok uğraşma, bakma.
Evet.
Ama yapacağın iş bu mu ya? Kamera...
Öğretmenliğe devam edelim mi?
Hayır ya, ben burada oynayacağım.
İster misin?
Ben sıkıldım artık.
Evet, yeni kanalımın böyle bir hali olacak.
<laughs>
Hafsa da gene boktan hareketlerine devam etsin.
Yakıyorum ve
Hadi.
oynamayacağım.
Oink.
Hadi oyuna başlayalım. Hadi.
Bir oynamayacağım.
Oynayacaksın.
İki oynamayacağım.
Neden neden bizimle oynamıyorsunuz? Neden küstünüz?
Oha benimki vurulmuş lan, ölmüş lan benimki.
<laughs>
Ben, ben oynamadım.